Ulu kurtların varoluşu ve günümüzde yeniden oluşumları. Ulu kurtlar, doğanın en güçlü yırtıcıları olarak tarih boyunca önemli bir rol oynamıştır. Yüzyıllar önce bu hayvanlar ekosistemlerin dengesini koruyarak avcı ava karşı savaşlarında doğal seleksiyonun gücünü göstermiştir. Kurtlar, sürü halinde yaşamaları ve avlarını stratejik şekilde yakalamalarıyla tanınır, bu da onları hayatta kalma konusunda oldukça başarılı kılar. Ancak insanoğlunun tarım devrimi ve yerleşik hayata geçişiyle birlikte ulu kurtlar yavaşça yok olmaya başladı. Ormanlar kesildi, yaşam alanları daraldı ve kurtlar avlanarak tehdit altına girdi. Yüzyılda ise büyük bir avcılık baskısı sonucunda kurtların çoğu bölgeden silindi. Bugün uluslararası koruma çabaları sayesinde kurtlar yeniden doğal alanlarına geri dönüyorlar. Özellikle Kuzey Amerika ve Avrupa'nın bazı bölgelerinde kurtların geri dönüşü ekosistem üzerinde olumlu etkiler yaratıyor. Kurtların yeniden varlık göstermesi biyolojik çeşitliliği artırıyor, ekosistemlerin sağlığını iyileştiriyor ve bitki örtüsünün yeniden şekillenmesine yardımcı oluyor. Kurtların yeniden geri dönüşü sadece doğanın dengesini sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda ekosistemlerin işleyişini yeniden canlandırıyor. Bu süreç insan faaliyetlerinin doğa ile uyum içinde nasıl yeniden şekillendirilebileceğinin güzel bir örneği.